Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben çok iyiyim Allah'a şükür. Sizlerle daha da iyiyim. Sizler de çok iyisinizdir inşallah. Çok teşekkür ediyorum benle ve kanalımda olduğunuz için. Şimdi muz topları yapacağız. Çok güzel, pratik, pişirmeden hemen çay kahve. Muz topları yapacağız. Hemen beş dakikada çayınız olana kadar ikramlarınızda, kahve yanlarında, günlerinizde ve her şeyde yapabilirsiniz. Şimdi ben az miktar yapacağım. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bir tane muzdan yapacağım. Arkadaşlar muzumuzu eziyoruz. Bu biraz böyle olgunlaşmamış muzlardanmış. Eziyoruz. Ondan sonra da diğer malzemelere koyup yuvarlayacağız. Normalde yoksa iki dakikada ezilir muz. Biraz böyle sert olduğu için hemen ezilmiyor. Yapacak bir şey yok yani. Biraz sertmiş ama yapılacak bir şey yok. Ezeceğiz şansa. Markette de hep böyle olgunlaşmamış vardı. Aldım. Tarif yapacağım diye. Ezeceğim artık, bir şey olmaz ezildikten sonra. En olgun muzu olsa daha iyi olur tabii ki. Arkadaşlar, ay inanın zor ezdim ya. Mübarek bir şey yapacağız. Olgun olması gerekirken tabii ki muzlar hemen çürümesin diye, yani onlar da haklı. Yoksa olgun olsa hemen çürür. Satış yapılana kadar mahvolmasın diye onlar da haklı. Çok sertmiş şansa ezmeye çalışıyorum. Şimdi diğer malzemeleri de koyacağım. Ondan sonra da yuvarlayacağım. Çok kolay, pratik. iki dakikada yapabileceğiniz hem kendinize hem çocuklarınıza günlerde çay saatlerinde tuzlusunu da yapacağız. Güzel. Hepsinden yapacağız. iki dakikada yapılacak, ne kadar uzadı. Evet arkadaşlar, sizleri seviyorum. İyi ki benlesiniz. Çok teşekkür ediyorum benle ve kanalımda olduğunuz için. Vallahi yoruldum. Bu ne, bir muz ezeceğim. <laughs> Ezilmiyor şansa. Bu kadar yeter. Şimdi bir tane bisküvi koyuyorum. Yulaflı.
Hindistan cevizi koyacağım. Açtım mı? Böyle bir tane e, ölçekle bir tane koyuyorum Hindistan cevizi. Kakao koyuyorum ölçekle. Bu kakao benim güzel bitterle kullanabilirsiniz. Normal de kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Bir ölçekle bundan koyuyorum. Bir tane de pudra şekeri koyuyorum. Küçük küçük ölçekle. Karıştırıyorum. Gerekirse biraz malzeme ilave ederiz. Yuvarlayacağım. Ona göre yoğurayım. Toparlayayım malzemeyi. Çok da lezzetli, güzel olacak. Yoğuruyorum. Hamur yoğurur gibi. Ona göre de yuvarlayacağım. Dediğim gibi az miktar yaptım ben. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Çok güzel, lezzetli oluyor. Toparlanana kadar biraz vakit alıyor ama. Evet arkadaşlar, ölçüleri de tam denk geldi. Böyle koyarsınız. Çok güzel oldu. İster çok büyük yoğurun, büyük yapın. Yani ölçülüsü çok büyük yapın. İsterseniz de az ne kadar dilerseniz. Toplamda çok küçük veya büyük de yapabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Evet arkadaşlar, küçük küçük yapacağım. Dediğim gibi çok pratik. iki dakikada ister gibi yaparsınız. Eldiven de toparlanıyor. Diğer eldivenden de takmadım.
Bunu da yapayım diye. Neyse böyle bitirene kadar dolaba koyun. Yerken çıkarırsınız. Hemen yiyecekseniz de koymanıza gerek yok. Böyle miktarlarla. Tuzlu da yapacağız. Çeşit çeşit meze türleri, tatlılar, her şeyi yapacağız. İnşallah beraber. Çok az yaptım ben, bir servislik. İstediğiniz kadar miktar yapabilirsiniz. Vloglarımız hepsi olacak. İçeriklerimiz yavaş yavaş çekmeye başlayacağız. İnşallah çok güzel olacak. Beraber büyük bir aile olacağız. Arkadaşlarınıza, çevrenize de önerirseniz çok çok mutlu olurum. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmanız ve beğenmeniz çok çok önemli. Sizlerle beraber ilerleyeceğiz. Bildirim zilini açmanız da çok önemli ki benim yaptığım tarifler ve yaptığım zaman gelebilsin. Yoksa haberdar olamazsınız. Serviste de üstüne Hindistan cevizi serpiştirebilirsiniz. Hemen yapınca da koyabilirsiniz. Hemen yemeyecekseniz dolaba koyun. Yerken çıkarırsınız. Hemen de yiyecekseniz koymanıza gerek yok. Sağlıklı, doğal yiyeceklerinizi arkadaşlar, yapanlara, yiyenlere, deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Ellerinize sağlık. Çok pratik, kolay, beş dakikada yapabileceğiniz sağlıklı tatlılardan birisi. Sunumu da çok güzel. Ee, böyle dediğim gibi hemen yemeyecekseniz dolaba koyun. Dolaba koyun. Ondan sonra yerken servis yaparsınız. Hemen yiyeceksiniz de dolaba koymanıza gerek yok. Her yerde her şeyde yapabilirsiniz. Benle olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Abone olalım. Beğenimiz çok önemli. Bildirim zilini açalım. Çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.